Evet, hepinize Hamburg'dan yeniden merhaba dostlar. Bu sefer farklı bir lokasyona geldim. Videoyu buradan çekiyorum. Şöyle kamerayı da kendime çevireyim. Ee, konuyu zaten biliyorsunuz. Ben de medyadan uzun zamandır takip ediyorum. Konuyla ilgili paylaşım yapmak istedim ama henüz ortada net bir şey yokken ve e, sürekli değişen gündem olduğu için bu konuya dair paylaşım yapmadım. En sonunda e, birazcık daha bir şeyler netleştiği için bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle Böcek ailesine e, gerçekten toprağı bol olsun her ikisinin de, çocukların da aynı şekilde. Ailelerine de sabır diliyorum. Gerçekten zor bir durum. Hem aile için zor bir durum. Öte yandan hayatını kaybeden bu gencecik insanlar, işte bizler gibi aslında yurt dışına taşınmış, Almanya'ya taşınmış, burada işçi olan bir aile ve Türkiye'ye, memleketlerine gittikleri için başlarına bir olay geliyor. Biliyorsunuz gerçekten çok zor bir durum her şeyden de öte. Yakın zamanda daha on beş gün öncesine kadar bizler de İstanbul'daydık. Ve aynı yerlerde dolaştık. Belki benzer şeyleri yedik, benzer yerlerden yedik, öyle düşünelim. Tabii ki henüz daha adli tıp buna karar vermedi. Gıda zehirlenmesi mi yoksa oteldeki ilaçlamadan kaynaklı mı? Olayı çok fazla anlatmayacağım size. Eminim ki en az benim kadar sizler de medyadan takip etmişsinizdir. O yüzden aynı şeyleri tekrar tekrar söylemeyeceğim. Bu bir haber videosu değil sonuç olarak ama konuyla konuşmamız gerekiyor. Niye konuşmamız gerekiyor? Çünkü bu insanlar bizler gibi İstanbul'a, memleketlerine özledikleri için gittiler. Birçok gurbetçi öyle ya da böyle memleketine gidiyor sürekli olarak. Tabii ki bu sadece gurbette olanları da ilgilendirmiyor. Belki benzer yerlerden benzer gıdaları sizler de tüketiyorsunuz. Ben Türkiye'deyken yerdim öyle şeyler. Sokak lezzetlerini severim. Bu yıl çok fazla yemedim. İyi ki de yapmamışım dedim. Biraz içim rahatladı. Dikkatli olmak gerekiyor ama nereden neyin geleceğini de bilemiyorsunuz. Tabii ki konu gıda zehirlenmesi ise, ama gıda zehirlenmesine dair de tabii ki ülkemizde çok fazla kötü örnek var. Sabıkası bu konuda maalesef biraz kabarık. Her yeri, her esnafı kastetmiyorum ama buna dair maalesef medyaya yansımış çok fazla olay da var. E bunları hepimiz de zaman zaman görüyoruz karşımıza çıktığında. Dolayısıyla gerek gıda zehirlenmesi gerekse otelin ilaçlanması olsun, konudan bağımsız ihmal her şeyden de öte. Çünkü Türkiye'de insan hayatı çok ucuz. Türkiye'de e, azıcık daha fazla para kazanayım diye işini ciddiye almayan, işini düzgün yapmayan insanlardan ötürü maalesef bu kayıplar yaşanıyor. Bu aile gurbetçi olduğu için de bunu konuşmuyoruz. Yani dediğim gibi bu hepimizin başına da gelebilirdi. Türkiye'de yaşayanların da başına gelebilirdi.
Ama trajik olan durum tabii ki de bu insanlar hani üç dört günlüğüne Türkiye'ye gidiyorlar. İstanbul'u görelim, çocuklarımla zaman geçireyim diye gidiyorlar. Yani güzel bir an yaşayalım derken başlarına böyle bir felaket geliyor. Gerçekten çok korkunç. Valla her detayını öğrendikçe ciddi anlamda oturduğum yerde böyle vicdan azabı çektim. Böyle ciddi anlamda rahatsızlık yaşadım kendi içimde. Nasıl bu oluyor, yani nasıl olabiliyor diye. Bilmiyorum, fazla duygusal tepki gösteriyor olabilirim çünkü on beş gün öncesinde biz de oralardaydık. Ya bunun sebebi bu. Yani nereden tutarsanız tutun elinizde kalan bir konu. En son işte baba Servet Böcek de e, henüz daha yoğun bakımdaydı. Maalesef o da hayatını kaybetti. Kötü yani o, eşi Çiğdem, çocukları biri dört yaşında, biri altı yaşında. Ve baktığınızda ideal çekirdek bir aile. Yani iki çocuklu güzel bir aile. Güzel anlar yaşamak için İstanbul'a gidiyorlar. Başlarına bu geliyor. Özellikle de e, çocuklarını kaybeden büyük ebeveynler için çok çok daha büyük bir trajedi bu. Nihayetinde uzun yıllar yetiştirdikleri kızları ve oğulları ve tabii ki torunları böyle bir trajedinin kurbanı oluyorlar. Gerçekten sabırlar diliyorum ailesine de yakınlarına da. Yani Türkiye'de insan hayatı gerçekten ucuz. Bu konuya dair ne söylesek söyleyelim değişmiyor, değiştiremiyoruz. Sorun kimden, hangi ihmalsizlikten kaynaklı bunu da bilmiyoruz tabii ki. Çünkü e, bir hafta içinde adli tıptan sonuçlar çıkacakmış. Valla bu konuyla ilgili şimdi net olarak ben de kendi adıma takip eden biri olarak şunu söyleyemiyorum. Evet, gıda zehirlenmesi olmuştur ya da otelden kaynaklı olmuştur. Ama sanki birazcık da bu bulgular oteldeki ilaçlamadan ötürüymüş gibi geliyor bana. Bilmiyorum, sizler de fikirlerinizi yazın. Belki siz bu videoyu izlediğinizde yeni bir takım bulgular da ortaya çıkmış olabilir. Sonuçta ben bu videoyu paylaştıktan sonra da eminim ki yeni bilgiler gelecektir medyaya. Ne olursa olsun günün sonunda sonuca bakmak gerekiyor. Detaylardan ziyade sonuca bakmak gerekiyor. Bu insanlar hayatlarını kaybettiler. Yani bunun bir geri dönüşü yok. Bunun bir telafisi yok. Bu asla geriye sarılacak bir hadise değil. Dolayısıyla yani ne söylersek söyleyelim havada kalıyor. Ama üzüldüm. Yani birazcık da dediğim gibi içselleştirdim. Çünkü orada sık sık, yani on beş gün önce de oradaydım ama zaten düzenli olarak Türkiye'ye, İstanbul'a giderim. Ee, oralarda sık sık bulunan biri olarak yani vay be, bu kötü piyango belki bana da vurabilirdi diye insan düşünüyor. Zor. E, tabii ki Türkiye'de yaşayanlar için de bu aynı şey geçerli. E, birçoğumuz sokak lezzetlerini tüketiyoruz. Kimimiz sevdiği için, kimimiz de daha ziyade hani ulaşılabilirliği, alım gücü daha kolay olduğu için. Yani her yerde bir ikramiye vurabiliyor insana maalesef Türkiye'de. Üzülerek bunları takip ettim yurt dışından.
Dolayısıyla bu konuya dair ben de iki üç cümle söylemek istedim. Bu insanları anmak istedim her şeyden de öte. Sonuçta bu insanlar da bizim gibi gurbetçiler, burada tutunmaya çalışan, burada yaşayan insanlar. Dolayısıyla bu kanalda da yerlerinin olması gerektiğini düşündüm. Öyle, videoyu fazla uzun tutmayacağım. Sadece bu konuyla ilgili hislerimi sizinle paylaşmak istedim. Sizler de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız tabii ki, düşündüklerinizi. Yeni bir bilgi varsa onu da yazarsınız. Eminim ben de o bilgilere ulaşacağım ama sizler yine de yazın. Ülkemizin de başı sağ olsun. Dediğim gibi yakınlarına sabır diliyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomuzda umarım daha güzel şeylerden konuşuruz. Tabii ki bir süre geçmesi gerekecek bunun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.